Evet, herkese tekrar merhaba. Ee, Mostar gezimizi şimdi sonlandırıyoruz. Ufaktan otoparka ilerleyeceğiz. Sonra yola çıkacağız. Demin gösterdim, arkamda tepede devasa bir haç var. O haçın herhangi bir tarihsel bir değeri ve önemi e, yok. E, maalesef iç savaştan sonra e, Hırvatlar oraya e, bir nevi böyle bir fitne yapmak için, yani bir fitne yapmak için devasa hacı kendi e, taraflarına diktiler. Yanlış anlaşılmasın, benim haçla bir derdim yok. Zaten bizim ülkemizde bir sürü kilise var, e, bir sürü e, Hristiyan yurt yurttaşlarımız var. Biz alışığız. Hani daha önce bir tarihi e, yapı olsa, daha önce orada bir kilise olsa e, lafım yok ama iç savaş geçirmiş bir ülkede, böyle bir kutuplaşmış bir toplumda, e, zulüm görmüş Bosnalıların olduğu yerde oraya sonradan tepeye sonradan bir e, sünni bir şekilde o devasa haçın dikilmesi gerçekten iyi niyetli değil arkadaşlar. E, neyse. Onları artık Allah'a havale, havale ediyoruz. Tekrar söylüyorum, mesele onun haç olması veya bir başka bir dini simge olması değil. Sonradan oraya bir fitne amaçlı oraya dikilmiş olması. Görüşmek üzere.